Yeni çekilişimiz başladı. Milli maçlara özel iki kişiye milli takımımızın orijinal formasını veriyoruz. Yapmanız gerekenler çok basit. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Kazanma şansınızı arttırmak için video içindeki soruları cevaplamalısınız. Çekiliş on dört Kasım'da sonuçlanacak. Herkese bol şans. Merhaba arkadaşlar, Altın Skor kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün Şampiyonlar Ligi'nin en iyi ilk on birini sizler için derledik. Hiç vakit kaybetmeden hemen videomuza geçelim. Kaleyi Real Madrid'in efsane kalecisi Iker Casillas koruyor. Casillas uzun yıllardır Real Madrid forması giymiş ve ondan sonra Porto'ya transfer olmuştur. Iker Casillas en sonunda kalp krizi geçirerek futbol hayatına son vermiştir. Iker Casillas üç kere Şampiyonlar Ligi'ni kazanıp altı kere de Şampiyonlar Ligi'nde yılın en iyi ilk on birine seçilmiştir. Sol bekteki isim Marcelo. Marcelo Real Madrid'in Roberto Carlos'tan sonra en iyi sol beki olarak gösteriliyor. Marcelo Real Madrid'de ve Brezilya'da sayısız maça çıkmıştır ve sol bekte çok başarılı bir isimdir. Marcelo ilk on birimizin sol bekinde yerini alıyor. İlk stoperimiz bir Barcelona efsanesi. Barcelona kaptanı Carles Puyol. Sergio Ramos için ne kadar hırçın dediysek Carles Puyol için de o kadar uysal demek gerçekten doğru olur. Çünkü Puyol rakibe karşı saygı, fair play konusunda profesyonel bir isim. Barcelona'nın efsanevi futbolcularından olan Carles Puyol üç kere Şampiyonlar Ligi'ni kazanırken altı kere de Şampiyonlar Ligi'nde yılın en iyi ilk on birine seçilmiştir. İkinci stoperimiz şu anda halen Real Madrid'de forma giyen ve Real Madrid'in hırçın oyuncusu Sergio Ramos. Evet, hırçın diyoruz çünkü nerede ne hareket yapacağını gerçekten çok iyi kestirebiliyor. Hepimiz hatırlıyoruz Muhammed Salah'ı kolundan tutup nasıl yere serdiğini. Sergio Ramos Real Madrid'in kazanması için elinden gelenin fazlasını yapıyor. Sergio Ramos Real Madrid'e tüm ömrünü verdi. Sergio Ramos dört kez Şampiyonlar Ligi'ni kazanıp sekiz kere de Şampiyonlar Ligi'nde yılın en iyi ilk on birine seçilmiştir. Sağ bekte ise Philipp Lahm var. Şu anki on birimizde Real Madrid ve Barcelona forması giymeyen iki futbolcudan biri. Zaten sağ bek denince kaç isim sayabiliriz ki? Philipp Lahm Bayern Münih'te ve Almanya'da mükemmel işlere imza attı. Philipp Lahm bir kez Şampiyonlar Ligi'ni kazanırken beş kere de Şampiyonlar Ligi'nde yılın en iyi ilk on birine seçilmiştir.
İlk orta sahamız ise Liverpool'un kaptanı, Liverpool'un yaşayan efsanesi Steven Gerrard. İngiltere, Liverpool, sekiz numara denince aklınızdan ne geliyor? Bence kesinlikle Steven Gerrard geliyor. Steven Gerrard İngiltere'de ve Liverpool'da mükemmel işlere imza atmış bir futbolcu. Steven Gerrard bir kez Şampiyonlar Ligi'ni kazanırken üç kere de Şampiyonlar Ligi'nde yılın en iyi ilk on birine seçilmiştir. İkinci orta sahamız ise yine bir Barcelonalı futbolcu Xavi Hernandez. Xavi Hernandez Barcelona'nın inanılmaz rotasyonundaki belki de ilk oyunculardan biridir. Hepimiz hatırlıyoruz o bir kanattan diğer kanada attığı upuzun pasları. Evet, bir forvetsiniz ve arkanızda Xavi Hernandez var. Size öyle bir pas atar ki kaleciyle karşı karşıya kalırsınız. Xavi Hernandez dört kere Şampiyonlar Ligi'ni kazanırken beş kere de Şampiyonlar Ligi'nde yılın en iyi ilk on birine seçilmiştir. Sol kanattaki isim ise bu ilk on birde hem en çok Şampiyonlar Ligi'ni kazanıp hem de en çok Şampiyonlar Ligi'nde yılın en iyi ilk on birine girmeyi başaran bir isim. Yaşayan bir efsane Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo beş kere Şampiyonlar Ligi'ni kazanıp on üç kere de Şampiyonlar Ligi'nde yılın en iyi ilk on birine seçilmiştir. Cristiano Ronaldo bu Şampiyonlar Ligi kupalarının birini Manchester United ile diğer dördünü ise Real Madrid'de kazanmıştır. Cristiano Ronaldo aynı zamanda kariyerinde geçmişte Real Madrid ve Manchester United dışında Sporting Lisbon forması giymiştir. Şu anda ise Juventus forması giyiyor. Şu anda Cristiano Ronaldo karantinada. Yapılan testlerin son üç tanesi de pozitif çıktı. En kısa zamanda sağlığına kavuşması dileğiyle. İki ön libero'nun önündeki isim ise Andres Iniesta. Demin Xavi'yi anlattık ya, işte onun çok yakın arkadaşı, işte onun pas arkadaşı Andres Iniesta. Andres Iniesta bir sekiz numara ama ofansif orta sahamız olmadığı için Andres Iniesta'yı yazdık. Şu anda futbol kariyerine Japonya'da devam eden Andres Iniesta dört kere Şampiyonlar Ligi'ni kazanırken altı kere de Şampiyonlar Ligi'nde yılın en iyi ilk on birine seçilmiştir. Sağ kanadımızdaki isim ise ömrünü tek bir kulübe veren isimlerden Lionel Messi, namı değer uzaylı.
Messi bu sezonu belki Barcelona formasıyla geçirmeyecekti. Ama Barcelona yönetimi çok akıllılık edip Messi'yi bir sene daha Barcelona'da tutmayı başardı. Bu videomuzda Messi iki bin yirmi iki bin yirmi bir Barcelona'nın Messi olarak tanıtıyoruz. Ama gelecek sene Messi kesinlikle bir başka kulüpte olacak. Messi dört kere Şampiyonlar Ligi'ni kazanıp on kere de Şampiyonlar Ligi'nde yılın en iyi ilk on birine seçilenlerden. Tek forvetimiz ise bu ilk on birde tek Şampiyonlar Ligi kupası kazanamayan bir isim: Thierry Henry. Thierry Henry'nin o klasik golünü hepimiz hatırlıyoruz değil mi? Kendini biraz sola yatırıp sağ ayak içiyle kalenin sağ ağlarına gönderdiği o klas vuruşlarını. Thierry Henry bir Arsenal efsanesi ve Arsenal'ın iki aylığına bir forvet ihtiyacı doğduğunda Thierry Henry'ye haber vermişti. Bu güzel hikayeyi bir başka videomuzda sizinle paylaşacağız. Thierry Henry Şampiyonlar Ligi kupasını kariyeri boyunca hiç kazanamadı ama beş kere Şampiyonlar Ligi'nde yılın en iyi ilk on birine seçildi. Belki de Şampiyonlar Ligi'ni kazanamayan en efsane futbolcu. Bugün sizler için Şampiyonlar Ligi'nin en iyi ilk on birini derledik. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi davranın, sağlıkla kalın.